5. Dünyaya imtihan için geldiğini kabullenmenin faydası nedir? Dünyaya imtihan için geldiğini kabullenen kişi, kendisine takdir edilen ömür süresini imtihanı kazanmasını sağlayacak işler için tüketir. Dünyaya imtihan için geldiğini kabullenmeyen kişi ise, ölünce kendisine faydası olmayacak işler için ömrünü tüketir. Mesela, dünyaya imtihan için geldiğini kabul etmeyen kişi, güzel görünmek için ömrünü tüketir. Oysa ne kabir hayatında ne de hesap gününde güzelliğinden bir fayda görmez. Zengin olmak için ömrünü tüketir. Oysa ne kabir hayatında ne de hesap gününde zenginliğinden bir fayda görmez. Rahat yaşamak için ömrünü tüketir. Oysa ne kabir hayatında ne de hesap gününde rahat yaşantısının bir faydasını görmez. Oyun ve eğlence için ömrünü tüketir. Oysa ne kabir hayatında ne de hesap gününde oynadığı oyunlardan ve tattığı lezzetlerden bir fayda görmez. Ailesi için ömrünü tüketir. Oysa ne kabir hayatında ne de hesap gününde ailesinden bir fayda görmez. Çocukları için ömrünü tüketir. Oysa ne kabir hayatında ne de hesap gününde çocuklarından bir fayda görmez. İtibar kazanmak için ömrünü tüketir. Oysa ne kabir hayatında ne de hesap gününde elde ettiği itibardan bir fayda görmez. Makam elde etmek için ömrünü tüketir. Oysa ne kabir hayatında ne de hesap gününde makamından bir fayda görmez. Güç sahibi olmak ve insanlara hükmetmek için ömrünü tüketir. Oysa ne kabir hayatında ne de hesap gününde gücünden ya da patronluğundan bir fayda görmez. Ahirette faydası olmayacak bilgileri öğrenmek için ömrünü tüketir. Oysa ne kabir hayatında ne de hesap gününde bu bilgilerden bir fayda görmez. Yeni şeyler bulmak ve icat etmek için ömrünü tüketir. Oysa ne kabir hayatında ne de hesap gününde icraatlarından bir fayda görmez. Uzay hakkında bilgi sahibi olmak için ömrünü tüketir. Oysa ne kabir hayatında ne de hesap gününde uzay hakkındaki bilgilerinden bir fayda görmez. Öyleyse ebedi yaşam yeri olan ahirette fayda elde etmek isteyen kişi dünyaya imtihan için geldiğini kabullenmeli ve imtihanı başarmasını sağlayacak şekilde ömrünü dizayn etmelidir. Üniversiteye girmek ya da diploma almak ya da ev almak ya da zengin olmak için yıllarca sıkıntılara katlanıp arzularından fedakarlık yaptığı gibi imtihanı kazanmak için de dünya imtihanının sıkıntılarına katlanıp arzularından fedakarlık yapmalıdır.